Burun estetiğinde doğal görünüm elde etmek için ideal burun anatomisini bilmek ve ona uygun bir burun anatomisi oluşturmak, yeniden oluşturmak oldukça önemlidir. Günümüzde yüz plastik cerrahisinin önemli alanlarından bir tanesi de yüz analizidir ve yüz analizine uygun olarak hastada burun şekli planlanmalıdır. Ve yüz analizine göre ideal burun için belirlenen pek çok formülasyonlar vardır. Aslında saatlerce konuşulabilecek kadar uzunca bir konudur bu. Ve bu analiz sonrasında yüze uygun olan burun seçilmesi, hastanın da katılımıyla planlanması oldukça önemlidir. Ve ideal burnun anatomisine bakacak olursak, hastanın orta çatısının ve burun ucunun ideal bir burunda taşıması gerektiği bazı açılar, bazı açısal ilişkiler ve buruna dışarıdan bir ışık vurduğu zaman parlaması ve gölgelenmesi gereken bazı anatomik oluşumlar söz konusudur. İşte bunu sağlayacak cerrahi yöntemler burun içinde kemik ve kıkırdaklara uygulanır ve daha sonra cilt kapatılırsa doğala en yakın burunlar elde etmek mümkündür. Günümüzde rinoplasti cerrahisinin gelişmesiyle beraber, yeni yöntemlerin gelişmesiyle beraber özellikle bölgesinde kendi kıkırdaklarının kullanımına ait yeni tekniklerin kullanılmasıyla hastalarda hem burun sırtında hem burun ucunda çok daha doğal sonuçlar elde etmek mümkün olabilmektedir.